Bizler Allah'ı Celle Celaluhu tanımıyoruz. Bizler Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem işte lafzen tanıyoruz. Mevlid-i şeriflerde seviniyoruz. Saygımız, hürmetimiz var. Elhamdülillah Peygamber Efendimiz'e gönülden bir muhabbet ve sevgi duyuyoruz. Lakin bizden istenen bu kadardır. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah dedikten sonra emret, emrin başım gözüm üstüne, ne buyurursan hazır ve nazırım demek lazım. Biz anamızı babamızı feda ediyoruz, gerisine karışmıyoruz maazallah. Hadis-i şerifler duruyor kitaplarda, muhaddislerin zihinlerinde, açıp okumuyoruz, araştırmıyoruz. Peygamber-i zişanımızı sallallahu aleyhi ve sellem elli senelik, altmış senelik, yetmiş senelik hayatımızda sadece senede bir defa veya birkaç defa duyuyoruz. Sünnet seniyeyi dinlemekten, araştırmaktan, okumaktan murat budur cemaat-i müslümin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birebir tatbik ediyor. Bugün bakıyorsun bidatlar sünnetleri kaldırmış. Alim geçineni de bu tuzağa düşmüş. Adam diyor mesela niyet diyor alim ha. Bak bunlar alim yani. Bırak bizim gibi cahilleri, bir de alimler diyor yani. Ne diyor? Efendim diyor niyet ederken namaz için hem dil ile hem kalb ile niyet edebilirsin diyor. Oysa bu yanlış. Hem dille hem kalb ile niyet olmaz. Hay olur. Namaz olur. Ayrı mesele. Ama kalbinle niyet etmedin, sadece dilinle niyet ettinse namaz olur mu? Olmaz. Niyet kalbin işidir. Sen peki Ahmet Efendi hem dilinle hem kalbinle niyet ettiğin zaman ne yapmış oluyorsun? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sade kalbiyle niyet ederdiler. Sahabe efendilerimiz kalbiyle niyet ederdiler. Aleyhimür Rıdvan. E sen hem kalbinle hem dilinle niyet ediyorsun. Ne yaptın? Sünneti kaldırdın. Yerine bidatı getirdin. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kulle bid'atin delale. Her bidat delalet. Her bidat. Bidat nedir? Din hususunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde olmayan, lakin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra din hakkında ortaya çıkarılan şeyler. İşte bir tanesini niyet olarak söyledik. Niyet nasıl olacak? Sade kalpli olacak. Buna çok dikkat edeceğiz. Bir, Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, bir sünnet kaldırıldığı zaman da onun yerine hemen bir bidat ikame edilir. Bir bid'at getirilir, konulur.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.